Kral gibi yaşamak mı? Krallardan daha iyi yaşıyoruz. İran kralı Kisra bizim sıradan koltuk takımlarımızın kendi tahtından daha konforlu olacağını tahmin bile edemezdi. Kölelerine sıcak ve soğuk suyu karıştırıp banyo yaptıran Sultan Mansur, banyoda tek tuşla suyun sıcaklığını ayarlayabildiğimiz kombileri hiç göremedi. Cam şişelerde soğuk su içmesiyle çevresindekileri kıskandıran Bizans İmparatoru Heraklius, bizim bir düğmeyle suyu anında soğutan sebillerimizi hiç göremedi. At veya deve sırtında aylarca süren yolculuklar şimdi klimalı araçlarla birkaç saatte tamamlanıyor. Gerçek şu ki kralların ve sultanların sahip olamadığı, hatta hayalini bile kuramadığı nimetlerle dolu bir hayat yaşıyoruz. Fakat ne gariptir ki gönlümüz huzursuz, gözümüz daha yüksekte. Nimet çoğaldıkça şükür azaldı. Rahatlık ve konfor arttıkça kanaat kayboldu ve insan doydukça daha da acıkır oldu. Bolluk içinde yaşayan insanlar açlık korkusu çekiyor. Asıl eksiklik sahip olduklarımızın kıymetini bilememekte.